Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, pizzacıda çalış oyunumuzda oyna diyerek başlıyorum. Burada pizzacıda çalışıyoruz. Evcil bir hayvan seçmemiz lazım. Hangisini seçeyim?
Tam köpüş olsun ya.
Köpüş mü seçeyim? Tamam, bir tane köpüş aldık.
Biz köpüşü severiz.
Bu bizim arkadaşımız artık. Burada pizzacıda bir sürü meslek grubuna girebiliyoruz. Bak müdür olabiliyoruz yükselirsek. Bak kasiyer olabiliyoruz. Daha sonra aşçı olabiliyoruz. Bunların hepsini deneyeceğiz.
Vay.
Paketleyici olabiliyoruz. Kurye olabiliyoruz. Mesela ben kuryeyi seçmek istiyorum canlar. Başka ne olabiliyoruz? Tedarikçi olabiliyoruz.
Çok güzel kuryeci olduk.
Kurye oldum. Tipimiz güzel.
<laughs> Aynen tipe bak, şapkamıza bak.
Pizza gelirse nakit aldık. Güzel, bize 500 lira verdi canlar oyunun başında. Müthiş. Tamam, güzel, aldık nakitimizi.
Teşekkürler Süpermen.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada 3 tane kurye var. Kasiyer yok. Aşçı yok. Niye bunlar yok? Biz burada beklesek de gelmeyecek sanırım.
Aa evet.
Yeterli sayıda çalışanımız yok. 4 tane kuryemiz var. Ne kasiyerimiz var, ne müdürümüz var, ne pizza paketleyicimiz var.
Kimse yapmak istememiş.
Tamam, ben olacağım, ben olacağım. Tamam, geldim. Geldim. Şu an kasiyerim canlar. Bak kasiyere buradan geçeceğim.
Tamam.
Siparişinizi alayım diyorum tabii ki ona. Siz göremediniz. Büyük ihtimalle orada biz varız. Siparişinizi alayım dedim. Buradan sipariş alacağız. Şu an kasiyer olduk.
Pizza mı içecek mi?
Ya siparişi ben alacağım. Ne istiyorsun? Söylesene. Pizza diyeyim ben. Hadi. Ha şöyle pizza istiyorsun. Güzel. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi aşçı var mı aşçı? Aşçımız varmış. Güzel yapabiliyor mu?
Aşçımız hani varmış? Nerede aşçı?
Aşçımız yok şu an.
Bizim elimizde niye yangın söndürme tüpü var?
Aynen, elimizde niye o var? <laughs> Ha güzel.
Aşçı yok.
Aşçı yok. Bir dakika.
Biz yapalım.
Tedarikçi de yok. Canlar tüm işi biz yapıyoruz.
Hamur da yok.
Hamur da yok. Tedarikçi nerede tedarikçi? Tedarikçiye götürüp hemen şeyleri vermem lazım.
Ya.
Canlar şu an çalışan çok az kişi var ya. Tedarikçinin yeri nerede?
Hepsini biz mi yapalım?
Hepsini biz yapacağız. Ha tedarikçi bura herhalde. Burası mı tedarikçi?
Evet, girişler burada galiba.
Hayır ya, tedarikçi bulmamız lazım. Şu an var ya, kasiyer biziz, tedarikçi biziz.
<laughs> Giden biziz, müdür biziz, her şey biziz.
Şu an müdür biziz. Burada paketleyicisi var. Paketleyeceğiz ama şurada tedarikçimiz yok bizim.
Ya hamur olmadan nasıl pizza yapalım?
Bak buraya tedarikçinin şey koyması lazım.
Şuradakileri alamıyor muyuz?
Hayır, tedarikçi koymadan nasıl yapacağız?
Şuradaki hamur...
Mesela şu an bizden soda istiyorlar canlar ama tedarikçi buraya soda getirmediği için. Hayır ya, sıfır gazoz.
Oh no.
Tedarikçiyi bulmam lazım benim. Tedarikçi var mı? Yok.
Yok.
Biz tedarikçi olacağız anladığım üzere önce. Ya burada normalde bir sürü kişi çalışmamız lazım. Tedarik yeri bura mı? Ya sanırım burada.
Galiba burası buraya geliyor.
Ben nasıl alacağım ama sodayı? Gazoz. Gazoz. Dışarıdan mı getireceğim canlar?
Aç bakalım.
Peki ben gazozu nereden alıcıp geleceğim?
Haydi. Haydi. Arabaya binelim.
Haydi haydi tedarikçi.
Arabaya binelim.
Tedarikçi, aa bak tedarikçi geldi bir tane. Çok güzel. Tedarikçi.
Neredesin dostum? Burası tedarikçi değil mi yok?
Bura tedarikçi değil mi acaba? Burası kurye canlar. Lütfen şu tedarikçi gelip verebilir mi ya? Bak burada kutulanacak bir sürü şeyimiz var.
Ya evet ya.
Canlar tedarikçi buraya yanaştı şimdi. Bayağı uzun sürede tedarikçiyi arıyoruz. Aç dostum. Aç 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 aç.
Hadi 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 gelsin artık ürünler ya.
Tamam aç artık aç. Çok güzel. Tedarikçi getirdi. Ürünler geldi. Şimdi hemen gidelim.
Bak gidişi görüyor musun?
Hemen gidelim. Gidiyor, ürünler gidiyor. Kuryemiz de yok. Kuryemiz de biz olacağız. Tedarikçi geldiğine göre ben aşçı konumuna geçiyorum hemen yerine.
Koş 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 koş. Aşı vardı ya biraz önce. Belki o başlıyordur.
Aşçı vardı ama yaparlar mı bilmiyorum. Bak tedarikçi geldi. Tamam. Şunu al dostum. Sodayı önce şuraya bir koy. Çok güzel.
Aynen.
Aşçı olduk canlar şu an.
Koş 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 koş.
İş yapan yok dükkanda ya.
Bir soda daha, bir soda daha.
Sonra bir soda daha.
Çabuk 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 çabuk.
Bir soda daha.
Bir soda daha.
Şimdi yapmaya geçebilirim pizzayı.
Aynen pizza
Şu peynirli... Aa, bir dakika. Şuradan hamur alacağım önce.
hamur alacağız. Sonra sos.
Sonra sos koyacağım. Sonra peynir koyacağım. Bunu göndereceğim. Fırına koyacağım.
Hayır.
Fırına koyacağım. Soğuk çöpe at diyor. Fırına. Tamam.
<laughs> Fırın nerede?
Koydum canlar. Kapağını kapat. Bu burada dolduktan sonra aynen hazırlayalım hemen hadi biz de. İkinciyi. Neyli pizza istiyorlar?
Sos sucuklu.
Sucuklu.
Üstüne peynir, üstüne sucuk.
Peynir de koydum. Sucuk. Tamam.
Tamam gönder şimdi fırına.
Sucuk.
Fırına gönder, fırına fırına.
Bunu fırına. Hızlı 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 bir sürü aşçıyız burada. Bir de sucuklu daha yapıyorum ben.
Evet hadi boş. Bir sucuklu daha çabuk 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 çabuk. Bir sucuklu daha çabuk.
Tamam, çıktı mı? Çıktı. Al dostum şunu. Al dostum şunu.
Ya seninki peynirli oldu, sucuk koymadın.
Gönder. Tamam. Peynirli yapacağız zaten. Şu an peynirli var. Aa, sucuklu mu istiyor?
Niye attı?
Soğuk çöpe at diyor. Şunu bir dakika alabilir miyim dostum? Dostum şunu alacağım. Şunu.
İçine girdi. Ya ne onun içine, evet kömür olmuş.
Şunu şuraya koyabilir miyim? Bu kömür olmuş bir tanesi. Bir tanesi kömür olmuş canlar. Şunu kapatabilir miyim? Kapat. Çok güzel. Şu an sucuklu pizza atmamız lazım.
Evet sucuklu pizza atmamız lazım.
Sucuklu pizza olmadı mı? Niye olmadı? Pişmedi mi bu?
Ne diyor? Soğuk diyor.
Soğuk diyor. Bu sucuklu pizza. Şunu da pişirelim o zaman burada. Sucuklu pizza mı? Bu sucuklu pizza mı? Hayır, nasıl soğuk ya?
Hayır ona da soğuk dedi ya.
Tam şurada üst taraftaki çıktı canlar. Şunu gönderelim. Şu gönderelim.
Sade istemiyorlar ki.
Sucuklu pizza. Bu pişmiş mi? Bu pişmiş mi? Bu pişmiş.
Şey gönder.
Bunlar soğuk. Bunları pişirelim hemen.
Yukarıdakiler mi fırın ama?
Aynen. Şimdi ben nereye gidiyorum biliyor musun artık? Burada paketleme kısmına gidiyorum. Paketleyicimiz var mıymış? Varmış aslında. Bir paketleyicimiz çalışıyor. Ama yetiştiremiyor. Dostum şunları paketlesene.
Ay böceklenmiş o.
Ay böceklenmiş. Uzun süre bekleyince böcekleniyor.
Beklediği için böcekleniyor.
Gönder. Gönder dostum. Tam gitsin buradan.
Gidiyor gidiyor.
Çok güzel. Çok güzel. Şu paketi al.
Al paketi koy.
Paketi aç. Dostum sen ne yapıyorsun ya?
Koy çabuk kapat.
Var ya burada paketçimiz hiç çalışmamış.
Kapat gönder.
Şu kutuları da gönder.
Evet hiç hiç çalışmamış. Hiç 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 hiç.
Gönder dostum. Gönder gönder. Bunlar orada kalıyor yalnız.
Ya bu işin hepsini biz mi yapacağız?
Buraya koyacakmışım.
Ay.
Yanlış yere koymuşum. Tüm işleri...
Yerdekini görüyor musun?
Ya hamam böcekli oldu. Onu vermeyelim müşteriye, yazık.
Ya evet onu veremeyiz. Bir daha al kutu.
Şuradan, şuradan, şuradan.
Koy. Kapat koy.
Hadi kurye lütfen çalışıyor olsun ya.
Koy.
Tamam, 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 tamam.
Öbürünü de koy. Öbürünü de koy. Ya kuryeliği de biz yapacaksak. Oho.
Tamam, bunu da gönderelim. Bunu da gönderelim.
Hadi hadi.
Tamam, şu an bir pizza daha geldi.
Geldi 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 çabuk.
Şunu da göndereyim canlar. Hızlı bir şekilde.
Hemen al al at.
Ay bir pizza daha geldi. Ne kadar hızlı geliyor.
Bir pizza daha geldi. Çabuk çabuk ama kutuyu alman lazım.
Önce paket. Önce paket. Fazla bekleyince böcekleniyor canlar.
Paket. Kapat kapat gönder.
Şunu çöpe atsam, şu gitsen şuraya.
Paket paket.
Ya bir dakika, kurye olacağım daha.
Paket. Dur paket geliyor ama ne yapabilirim?
Tamam tamam. Sonuncu da gönderdim. Kuryemiz var mı?
Şunu da ben alayım.
Kurye ha. Kurye almış.
Tamam aldım. Kurye oldum canlar. Şimdi arabaya binelim.
Şimdi de binelim.
Binebiliyor muyuz?
Biniyoruz.
Eyle.
Hadi.
Bindim. Ha pizzamız önümüzde. Can süremiyorum. Şuradan dostum çekil. Çekil çekil çekil, yetiştireceğim, çekil.
Ya var ya aynen koş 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 koş.
Hem sipariş aldık, hem tedarikçi olduk, hem pizzayı hazırladık, hem paketleyici olduk, hem de kurye olduk. Bizim gibi bir çalışanı kimse bulamaz.
Ay git dönüyor, dön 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 şurası.
Dur şurası. Dostum geldim. İndim dükkandan. Nasıl iniyoruz? İndim. Tamam alın dostum, alın. Al. Kime verdik?
Aferin.
Çok çabuk geldin diyor.
Buraya çabuk geldin dedi.
Tam bahşiş verdiysen sıkıntı yok. Hemen dükkana dönelim. Hemen dükkana dönelim.
Dedi. Işınlanma yok mu? Dükkana ışınlanalım ya.
Dükkan çünkü büyük ihtimalle şu an karışmıştır canlar. Yapmıyorlar çünkü işleri yarım yamalak yapıyorlar.
Ya yani bu çocuklar hiç çalışmıyor ya.
Allah'tan tedarikçi ürün getirdi. Biz ona yardım ettik. Yoksa hiç olmazdı. Çok iyice karıştı. Dostum çekil.
Kargocular. Süremeyen adam kargocu olmasın lütfen.
Çekil çekil çekil. İn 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 in.
Koş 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 içeriye, karıştı ortalık yine.
<laughs> Tam burada kurye yok. Çok güzel. Burada paket. Ya var ya, paketle şunları.
Bak yine bak bak ya şu.
Paketle bak, birikmiş. Sodalar birikmiş.
Çabuk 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 gönder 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 gönder.
Tamam tamam, çok güzel. Şunları gönder dostum. Tamam içeride.
Tam geldi mi gelmiyor. Tamam içeriye gidiyoruz.
Şunu atın bak, atın içeriden bir denetime gelecekler, yakacaksınız dükkanı.
Ya var ya aynen böcekli börtülü dükkan mı olur, gelmeyecekler.
<laughs> Dostum hazır mı? Her şeyi verdiniz mi? Tamam.
Ne var ne var, sadece şey var, peynirli var.
Tamam bir dakika dur. Tamam yapıyor musunuz siz?
Sosis, peynir, can gönder.
Ha göndermişler. Tamam ben bunu fırına vereyim. İsteyen filan olur bak. Fırına pişe dursun.
Sonra ama fırında yanacak.
Ha yanar değil mi gerçi o zaman? Ne oldu? Bir şey patlattınız bak, bir şey oldu.
Yananı görür Allah Allah Allah.
Olaylar karıştı. Tam bura güzel gidiyor. Müşterilerden o zaman sipariş. Aa bak almıyorsunuz almıyorsunuz. Şu müşterilerden sipariş alın. Nasıl bir pizza istersiniz?
Evet hadi.
Evet sizle konuşuyorum.
Vay be, o kadar çok seçenek var ki.
Burayla konuşuyormuşum. Tamam seç birini işte abla. İçeride bir sürü iş var. Hepsini biz yapıyoruz. Uğraştım. Eve geç git buradan.
Aynen hadi söylesene. Evet soda başka.
Soda, o kadar çok seçenek var ki en iyisi sen.
En iyisini. Evet.
Tamam sen alıyor musun onun siparişini? Ben gidip sodayı vereyim.
Bir saniye diyor. Hadi koş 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 soda.
Soda. Verdiniz mi sodayı?
Hayır verememişler.
Dostum sipariş yok ki. Hadi soda.
Ay tedarikçi nerede? Soda yok.
Tedariğimiz bitti ya. Ne oldu bak buralar hep yangın şeyi sıkıyorum.
Şey sıktın ya.
Yanlışlıkla sıktım. Soda soda tamam soda hemen veriyorum.
Ne işi var onun? Soda var da soda yok.
Tedarikçi. Tedarikçi. Şu an tedarikçimiz hiç yok.
Neredesin ya? Müdür hanım. Müdür hanım.
Müdür hanım burada mı?
Biri çağırıyor. Müdür hanım.
<laughs> Canlar bizim kamyonu alıp tedarikçi şey yapmamız lazım. Gitmemiz lazım. Tedarik getirmemiz lazım. Kamyon nerede peki?
Ya hadi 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 koş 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 koş.
Kamyon. Kamyon nerede?
Kamyon yok. Kamyon bizde değil.
Kamyon kimde acaba? Ben nasıl tedarikçi olacağım canlar? Onu bulamadım.
Ya of.
Buradan tedarikçi olmayı bulamadığım için ya benim bir kamyon bulmam lazım önce.
Gelmeyince işler gidiyor. İşler sarpa sarıyor. Nereden bulacağız ya?
Bilmiyorum. Kamyon nereden bulacağım bilmiyorum. Canlar kamyonu bulsaydım zaten şu an oyun bitmişti.
Of tedarikçi olmayınca bir şey yapamıyoruz.
Bak bu almış gelmiş ama bunu şey yapmaya çalışıyor. Bu girmiyor dostum oraya. Tedarikçi kamyon lazım. Canlar kamyonu görebiliyor musunuz siz?
Ey müdür hanım. Kamyon nerede acaba?
<laughs>
<gasps>
Burada inşaatçı var. Tedarikçi değil burası.
Yok evet inşaat şeyi var.
Ben tedarikçi olarak bulamadım canlar kamyonu. Bilmiyorum. Neyse belki biri getirmiştir. Gidelim bakalım gazozumuz var mı?
Aynen getirdiniz mi? Varsa gazoz vereceğiz de.
Burada ayrı bir yer var ama giriş diyor. Ne var burada? Tedariği buradan yapmıyoruzdur herhalde.
Burada çiftlik gibi bir şey mi var? Ne var burada?
Burada yeni bir yer mi var? Hayır, açılmıyor.
Hay giremiyoruz.
Burada sanırım hamurları alıyoruz canlar.
Hamuru buradan mı alıyoruz?
Bilmiyorum. Tedarikçi arka tarafında mı? Müdürle alakalı sıkıntılar mı var?
Bak ne diyor.
Nisan müdür olmuş. Sıkıntılar var.
Müdür, sen misin müdür?
Burada tedarik kısmı yo. Burada dükkanın giriş kısmı. Buradan girebiliyor muyum? Buradan giremiyorum.
Camdan mı gireceksin?
Camdan giremedim canlar. Tedarikle alakalı büyük sıkıntılarımız var. Dükkanda hiç gazoz kalmamış. Müşteriler sürekli gazoz istiyor.
Of. Hey, baksana ekranda gazoz var.
Ya bir takım oyunuymuş aslında, biliyor musun?
Şey var.
Bu bayağı güzel bir takım oyunuymuş.
Evet, evet, evet. Gerçekten, gerçekten.
Hayır, bunları değiştirmeyeceğim. Tipimi değiştirebiliyorum buradan. Bu çok güzel bir olay. Tipimi değiştirmeyeceğim. Bitti. Tamam, tipimi değiştirmeyeceğim. İçeriye bakalım canlar.
Ama maalesef, maalesef.
İçeriye bakalım. Hala gazozumuz yok.
Hayır gelmemiş maalesef.
Tedarikçimiz yeteri kadar çalışmadığı için, biz de kamyonu bulamadığımız için canlar, yani yarım yamalak oldu. Bence güzel çalıştığımızı düşünüyorum.
Evet, bence de.
Burada maaş çeki verdi. 63 lira verdi. Güzel. Güzel de para kazandık.
Ailemize buradan katılabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.